Herkese merhabalar arkadaşlar. Video başı kalbim. Şöyle öncelikle bir gönderiyorum. Zeyno şu anda uyuyor. Bunu nasıl yaptım derseniz iki elimiz böyle. Böyle yapan elinizi şöyle parmaklar arkada bakın böyle bana doğru bakıyor. Sonra da bu taraflarınızı böyle kapatıyorsunuz ve oluyor. Neyse, fazla olmadan hemen size iki gün sonra benim doğum günüm arkadaşlar. Yani Temmuz'un beşinde, iki gün sonra ve an, benim hayalim Barbie karavanı almaktı. Ama annemler de bana Barbie'nin kızının karavanını almış. Yani Chelsea karavanı. Dışı şöyle, bir dakika. Dışı böyle. Arabası şurada. Ee, şöyle telefonu koyayım. Telefondan çekiyorum diye biliyorsunuz ki. Ee, arabayla e, karavan bağlı. Chelsea tabii ki de uç. Ne biçim uyuduysa. Arkadaşlar anneannem niye böyle yapmış ki ya? Oo, ben nasıl katlayacağımı unutmuştum. Anneannem Aa, aklı çalışıyor anneannem. Ah. Arkadaşlar, arkadaşlar. Ya bunların şey düştü ya. İçeceği düştü. Hemen yani sorun değil ki. Buzdolabına geri koyarız. Hemen şöyle buzdolabına koyalım.
Korkunç kaza Çanakkale'de yaşandı. İddiaya göre freni boşalan kamyon kontrolden çıktı. Şoför kornaya basarak ilerledi ama kazadan kaçamadı.
Koyduk. Bunun dışarıda olması lazım değil mi?
Önce trafik ışıklarında bekleyen dört arabayı biçti.
Şöyle.
Karşıya geçen yayaya vurdu.
Şimdi Chelsea uyandı.
Ardından da kaldırıma devrildi.
En son yatağındaydı.
Bastığı adam çarptı.
Ama yatağından da kalktı.
Yayaya feci kazada dört kişi yaralandı.
Köpeğin yatağının altında ne işi var?
Otomobilde bulunan İbrahim Şahin'in durumu ağırdı.
Onu da anlamadım.
Kaldırıldı ve hastanede hayatını kaybetti. Kamyon şoförü ise gözaltında.
Köpek burada değil miydi? Birincisi.
İki market çalışanı kamyondan malzeme indiriyordu.
İkincisi de battaniyesini Chelsea toplamamış.
O esnada demiryol kırıldı. Çalışanlardan biri kamyonla trans paletin üzerindeki yük arasında sıkıştı.
Ben toplayayım şöyle. Topladım. Buzdolabına bunu niye koyar bir insan?
İş arkadaşı ve çevredekiler hemen yardımına koştu.
Ama onun yeri orası değil.
Çalışan bulunduğu yerden çıkarılıp hastaneye kaldırıldı.
Hemen Chelsea kahvaltısını yapalım.
Samsun'da üç yol yapan sürücü dönüş yaptığı sırada motosikletle çarpıştı.
Chelsea'cim, şimdi bunları böyle koyduk.
Çarpmanın şiddetiyle yola savrulan motosikletin şans eseri yaralanmadan kurtuldu.
Sen de buraya oturuyorsun.
Kaza mahalli hasarla atlatıldı.
Otur bakalım. Oturtturalım Chelsea.
on üç yaşındaki Ömer Asaf oyuncak skuterıyla sokakta ilerliyordu.
Ya Chelsea'nin saçlarına aşığım arkadaşlar ya.
Otomobil sürücüsü dönüş yaparken çocuğu fark etmedi.
Benim Barbie'lerim de var.
Çarpıp yere savurdu. Ömer Asaf kazada ağır yaralandı.
Ayağın yanacak Chelsea.
Hayati tehlikesi sürüyor.
Çuk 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 çuk.
Şırnak'ta taksi şoförü aracındaki arıza nedeniyle yavaşladı. Yavaşladığı gibi de kazaya karıştı.
Hmm. Ay arkadaşlar ya canım acıdı, canım acıdı, canım acıdı.
Arkadan gelen bir minibüs yavaşlayıp taksiye çarptı. Neyse ki kurtulan olmadı. Minibüsteki iki motosiklet yaralandı.
Ya canım çekti, ne yapayım? Chelsea kusura bakma canım.
Şimdi görüntülerini ekrana getireceğimiz bu hırsız İstanbul'u karış karış gezdi.
Benimki de buzdolabında var.
Panayır ilçede girmediği ev kalmadı.
Buzdolabında mı?
Azılı hırsız Pınar.
Sen niye onu oraya koydun?
Hırsızlıklarını yapan yüz altmış dokuz soydu.
Ben arkadaşlara söyleme, onlar biliyorlar.
Suç ortağı sık sık değiştiren kadın hırsız son anda vukuatından sonra yakalandı.
Uf ya bir dursana. Şunu bir şey yapayım.
Kapıları kendi ekipmanlarıyla açıyorlar. yirmi dakikada bu işi e, bitirdiler açıkçası. Çünkü çok profesyoneldiler.
Uykum geldi bari.
Hırsızlardan biri İstanbul'un her ilçesinde girmediği ev bırakmadı.
Chelsea hadi anlat artık.
Bu zamana kadar yüz altmış yedi evi soydu.
Ah tamam ya. Yiyeyim önce. Nom, nom, nom.
İstanbul'u karış karış gezen iki kadın hırsız bu kez Kartal'daydı.
Çok güzeldi.
O hırsızlar oldukça yavaşlardı.
Ayakkabılarımı giyeyim, ben dışarı çıkıyorum. Bay bay.
Kimliklerini gizlemek için de yüzlerini ve başlarını kapatmışlardı.
Şeyime de oturacağım. Köpüş sen evde kalıyorsun biliyorsun değil mi?
Hırsızlar Kartal'daki bu binanın önüne geldiler. Sonra da planlarını gerçekleştirmek üzere harekete geçtiler.
Evimden ayrılıyorum şimdilik.
Bir çakmak ya kamera kayıtlarında arkadakini uyarıyor. Diğer iç kameradan hırsız kaçtığını anlaşılıyor.
Arkadaşlar benim hala biraz uykum var.
Kadın hırsızlar daireden içeri girdi ancak içeri girdiklerinde evi dağıtmadılar.
Ay şöyle karavanı toparladım.
Sadece eşyalarının nerede olduğunu geriye bildiler. O kadar profesyoneldiler. Sadece altınları alıyorlar ve hiçbir şekilde hiçbir yere dokunmadan.
Kilidini de kapat.
dört yüz otuz yedi bin liralık gümüş eşyalarını çalıp oradan uzaklaştılar.
Kapattım kapattım yahu.
Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri güvenlik kameralarını incelemeye aldı ve o kadın hırsızların kimliklerini tespit etti.
Perdemi kapattım mı sinek gelmesin için?
Kısa sürede gözaltına aldı. İfadelerinin ardından adliyeye sevk edilen kadın hırsızlar tutuklandı.
Kapattım ya, kapattım.
Bu azılı hırsız nasıl dışarıdaydı?
Ayakkabılarım hemen içeriden şöyle bir çıkış yapayım.
Eski korumalar bir iki yılı altında olan cezalarda kişilerin hapis cezasıyla bir fiil içeride yatmamaları sebebiyle bu suçu işlemeleri halinde dışarıda olabiliyorlardı.
Ayakkabılarımı giyeyim. Tamam, kapıyı da kapatalım.
Antalya'da kabotaj bayramı coşkusu vardı. Geleneksel yağlı güreş yarışması nefes kesti ama bazı yarışmacılar hastanelik oldu.
Tamam, köpeş sen de buradan çıkarsın, tamam.
O anlar var sırada.
İçeri sinek girecek. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Hah, İçeri böyle sinek giremez. Hoppala tamam. Ben arabama biniyorum. Bin bakalım. Arabasına biniyormuş arkadaşlar. Ay saçım düştü ya. Arkadaşlar ya. Bir şey söyleyin şu saçlarıma. Bindim arabama. Vın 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 vın. Hmm. Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar size merhaba diyor. Size doğru geliyorum. Vay. Arkada da anneannem. Arkada da anneannem kahvaltı hazırlıyor arkadaşlar.
En iyisini anneanneciğim.
Bir dakika anneanne. Video çekiyorum anneanne. Anneanne. Yanlış yere gidiyorum herhalde.